Hoş geldin. Bugün masamızda e, oldukça sıcak bir konu var. Rusya ile Azerbaycan arasında giderek artan gerilim.
Evet, son zamanlarda epey bir hareketlilik oldu o hatta.
Elimizdeki analizler, videolar, uzman yorumları falan Yekaterinburg'daki o üzücü polis baskınının aslında yani çok daha derinlerde yatan bir çatlağın belki de sadece görünen yüzü olduğunu söylüyor.
Hı hı, bir nevi buzdağının görünen kısmı diyebiliriz belki de.
Aynen öyle. Gel biraz daha yakından bakalım. Bu karmaşık ilişki ağını biraz aralayalım, neler oluyor anlamaya çalışalım. Şimdi başlangıç noktası sanki Yekaterinburg'daki olay gibi duruyor. Hani iki Azerbaycan vatandaşının hayatını kaybettiği baskın.
Evet, medyada ilk öne çıkan oydu.
Ama Bakü'nün tepkisi inanılmaz sertti. Yani doğrudan kasıtlı ve sistematik cinayet dediler. Bu çok ağır bir itham.
Kesinlikle çok ağır. Moskova'nın açıklaması ise tam tersi yönde. Onlar da diyor ki etnik bir suç örgütüne operasyondu. Hatta ölümlerden biri kalp yetmezliği olabilirmiş.
Yani iki tarafın anlatısı arasında dağlar kadar fark var. Bu bile tek başına gerilimi gösteriyor aslında.
Gösteriyor tabii ve Bakü'nün adımları sadece sözde kalmadı, değil mi? Hızlı harekete geçtiler. Rus Büyükelçisi hemen dışişlerine çağrıldı.
Evet, o standart bir adımdır gerçi ama sonrası daha çarpıcı.
Aynen, planlanmış bir parlamentolar arası ziyaret vardı, o iptal edildi. Ve bence en önemlisi Kültür Bakanlığı'nın çıkışıydı. Etnik temelde yargısız infaz gerekçesiyle ülkedeki tüm Rus bağlantılı kültürel etkinlikler durduruldu. Bu çok radikal bir karar.
Çok net bir mesaj. Üstüne bir de Sputnik'in Bakü ofisine baskın yapıldığı iddiaları geldi.
Evet, o iddialar da var. İki Rus vatandaşının gözaltına alındığı falan söyleniyor. Bunlar artık hani diplomatik notanın çok ötesinde iplerin koptuğunu gösteren adımlar.
Kaynaklarımız da zaten bu noktaya öyle bir günde gelinmediğini söylüyor. Yekaterinburg sanki birikmiş şeylerin patlaması gibi olmuş.
Kesinlikle. Biraz geriye sarınca tablo daha netleşiyor.
Mesela son aylara baktığımızda e, Dağlık Karabağ Azerbaycan kontrolüne geçtikten sonra Rus barış gücünün rolü Bakü tarafından açıkça sorgulanmaya başlandı.
Evet, o önemli bir dönüm noktasıydı. Sonra Cumhurbaşkanı Aliyev, Moskova destekli Kazan'daki güvenlik forumuna katılmadı. Bu da bir mesajdı aslında.
Tabii, bir de Rus medyasında çıkan haberler vardı. Azerbaycan'ı Batı istihbaratına ev sahipliği yapmakla suçladılar.
Ona karşılık da Bakü, Rus gazetecilerin akreditasyonlarını iptal etti. Yani bir nevi kısasa kısas durumu oluştu medya üzerinden. Liste uzuyor aslında.
Bir daha deride geçen Aralık ayındaki o uçak meselesi var. O çok kritik gibi duruyor analizlerde.
Evet, Çeçenistan üzerinde bir Azerbaycan sivil uçağının Rus hava savunması tarafından yanlışlıkla düşürüldüğü iddiası.
Ve Moskova'nın özrünün Bakü tarafından yetersiz bulunması.
Kaynaklardaki uzmanlar diyor ki bu olay liderler arasındaki o kişisel güveni de zedeledi.
Hı hı. Bu tür krizlerde lider diplomasisi önemlidir ama o kanal zedelenince kurumsal sorunları aşmak daha da zorlaşıyor tabii.
Bir de üstüne Putin'in yardımcısı Medinski'nin çıkıp Karabağ için tartışmalı bölge demesi var. Bu da tabii.
O da ateşe körükle gitti resmen. Bakü için kabul edilemez bir ifadeydi muhtemelen.
Yani bütün bu birikimin üzerine Yekaterinburg gelince e, bardak taştı anlaşılan.
Aynen öyle.
Şimdi burada analizlerde öne çıkan ilginç bir tez var. Deniyor ki şu anki konjonktürde aslında Rusya'nın Azerbaycan'a ihtiyacı, Azerbaycan'ın Rusya'ya olan ihtiyacından daha fazla olabilir. Bu bayağı iddialı değil mi?
Oldukça iddialı ama altı boş değil gibi. Özellikle stratejik çıkarlar açısından bakınca. Mesela şu meşhur Kuzey-Güney Ulaşım Koridoru.
Evet, o çok konuşuluyor.
Rusya için özellikle Ukrayna Savaşı ve yaptırımlar sonrası İran ve Hindistan gibi pazarlara, yani sıcak denizlere ulaşmak için hayati bir güzergah ve Azerbaycan tam da bu güzergahın kalbinde yer alıyor.
Anladım. Yani Azerbaycansız o koridor işlemiyor pek.
Çok zorlanıyor diyelim. Ayrıca Azerbaycan'ın Rusya'nın başını çektiği K G O gibi, Avrasya Ekonomik Birliği gibi yapılarla arasına mesafe koyması,
Evet, onlara hiç üye olmadı.
olmadı Türkiye ile stratejik ortaklığını sürekli derinleştirmesi ve Ukrayna'ya hani insani de olsa destek vermesi, bunların hepsi Moskova'yı rahatsız eden faktörler.
Yani Rusya zaten Gürcistan'la, Ermenistan'la ilişkileri malum. Şimdi bir de Güney Kafkasya'daki diğer önemli komşusu Azerbaycan'la da arasını ciddi şekilde bozma riskiyle karşı karşıya.
Aynen öyle. Ve bu sadece ikili ilişkiler meselesi de değil, Hazar Denizi'ndeki o hassas güç dengelerini bile etkileyebilir.
Çünkü Azerbaycan'ın eli de boş değil. Türkiye gibi güçlü bir müttefiği var. Askeri, siyasi. Hı.
Kesinlikle. Çin'in Kuşak ve Yol projesi var, o da Azerbaycan üzerinden geçiyor. Bu Rusya'ya alternatif bir transit imkanı demek.
Bir de Avrupa faktörü var tabii. Enerji tedariki açısından Avrupa için önemi artıyor.
Evet, özellikle Rus gazına alternatif arayışında, yani Azerbaycan'ın seçenekleri var gibi duruyor. Rusya ise Ukrayna Savaşı sonrası daha izole olmuş durumda, seçenekleri daha kısıtlı.
Hmm.
Velhasıl, incelediğimiz kaynaklar bize şunu fısıldıyor gibi, Yekaterinburg olayı belki sadece bir kıvılcımdı, asıl mesele altta yatan, giderek derinleşen bir güvensizlik ve çıkar farklılaşması.
Yani bu bir çözülme işareti olabilir mi ilişkilerde?
Olabilir. Eğer bu trend devam ederse Güney Kafkasya'da belki de yeni bir jeopolitik döneme giriyoruz. Rusya'nın etkisinin azaldığı, Türkiye gibi bölgesel güçlerin ve belki başka küresel aktörlerin daha fazla rol oynadığı bir döneme.
Bu gerçekten de bölgedeki dengelerin ciddi şekilde değişebileceğini gösteriyor.
Peki, bütün bunlar olurken sence bölgedeki diğer aktörler mesela İran, Gürcistan, Ermenistan, onlar bu durumu nasıl izliyorlardır? Kim, kimin bir sonraki hamlesini bekliyor olabilir? İşte belki de bunun üzerine biraz kafa yormak istersin.
Güzel bir soru, evet. Herkesin gözü kulağı bu hatta şu anda.
Bugünlük bizden bu kadar diyelim o zaman. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere.